Yani evleneceğim kişinin maaşı, yani para çok önemli değil ama yine bir 80 bandında olmalı, yani 80'den yüksek olmalı. Yani şu an ekonomi zaten iyi değil. Hani zaten evleneceğiz, bir yuva kuracağız onunla, aynı eve gireceğiz. İkimizin de maddi ihtiyaçları oluyor tabii. Ondan dolayı yani olabilir, daha yüksek de olabilir.
Bence en az bir 100 bin lira olması gerekiyor. Bir ev geçinebilmesi için. Ama Urfa'da başlık parası var biliyorsunuz. Bir 300 bin lira başlık parası. Bir trilyona yakın altın istiyorlar. Bir de Karaköprü'de ev istiyorlar. Bir de başka şeyler de var, ıvır zıvır. Bir 3-4 trilyon olması lazım, onun için evlenemiyoruz zaten.
Asgari ücret üzerinde ben devlet babama diyor ya Allah var, gençlerimizin yuva sahibi olması için, mutlu olması için, geleceği için, hayalleri için 28 bin kağıttan nasıl geçsin, nasıl yani o bir yuva sahibi olsun.
Evlenecek kişilerin en az gelirinin olması ülkedeki yaşam kalitesine göre olması lazım. Yani ortalama şu andaki maaşın 50 bin rahat olması gerekir. Ama bir çalışanın maaşı ailesi, çoluk çocuğun geçimi için en az 70 bin, 75 bin olması gerekir. Bunun aksine takdirinde yani boştur. Bunlar bir hikayeden ibarettir. Asgari ücret adı altında millete sömürülmekten başka bir şey yaptıkları yoktur.
Eşimin çalışmasını istemem. Bir erkeğin ve bir evin geçinmesi için de 80-90 bin TL bir maaşı olması lazım hocam. Bu devirde de şu an evlilik zor, evlenen de yok. Gençler evlilikten biraz soğudu. Nasıl olacak? İnşallah durumumuz iyi olur.
Şu anki bizim ev ve adetlerimize ve eski geleneklerimize bakılırsa biz bir aile yapısı olarak hiçbir zaman eşini çalıştıran bir yapıya sahip değiliz. Bundan dolayı en aşağı bir asgari ücretin eski döneme göre birikim yapıp geleceğini ve çocukların geleceğini düşünen bir aile olarak yatırım yapıp ileriye dönüşük bir gelir biriktirmek için en aşağı bir cumhuriyeti hesaplayıp en aşağı bir yarım altını da hesaplayıp ona göre asgari ücretin belirlenmesi lazım. Şu anki gelecek nesle daha sağlıklı, daha akıllı ve dinamik bir gençlik için daima asgari ücretin refah düzeyine göre düzenlenmesi lazım. Bakıyorum bakanlıktan diyorlar ki ne asgari ücret bilmem şu kadar olması lazım. Enflasyon bu kadar diyorlar. Ama gel gelelim devletin belirlemiş olduğu enflasyonla şu an hayat koşulları birbirini karşılamıyor. Ondan dolayı geçmişe baktığımız zaman altın üzerinden bileme yapsalar Mantıklı. Bir ürün alıyorsun, yurt dışından geliyor. Bir ürünü satacaksın, yurt dışından aldığın ürünü satıyorsun. Ondan dolayı asgari ücreti TL üzerinden hesaplıyorlar ama bütün alışverişi dolar üzerinden yapıyorlar. Ya doları yapsınlar TL'yi ya da doları kaldırsınlar piyasadan. Yani bu duruma göre asgari ücretin şu an nereden bakarsansa 65'in üzerinde olması lazım.
Karşındaki insanın maaşı ortalama şu anki şartlara göre 50 ile 60 bin arası olması lazım. 100 bin lirayın altında inmemesi lazım. Yani şu anki ekonomik şartlar onu gösteriyor. Yani çünkü çoluk çocuk masrafı, pazardır. Malum ekonomi, şu anki ekonomi çok iyi olmadığı için hani 100 bin liranın altında bir insan hani geçinemez hani bir aile olarak. Rahat bir geçim sağlayamaz. Ha, eşim çalışmasın diyenler bana göre bana saçma geliyor. Eğer o işinin bir mesleği varsa, yapabildiği bir işi varsa çalışabilir. Bir hemşireyse, bir doktorsa, bir öğretmense veya örnek veriyorum bir hani bir kuaförse hani o konuda biz karışamayız. Çünkü onun kendi mesleği. Ama çok delikanlıysa o zaman çıksın iki iş yapsın, evi daha rahat geçindirsin.
Yani artık gençler bu noktada zorunlu düşünüyorlar eşim de çalışsın diye. Çünkü gerçekten hayat şartları artık bir evde bir kişinin geliriyle bir hanenin hayatını sürdürmesi gerçekten çok zor. Bu sebeple ister istemez tabii ki dar gelirli ailenin çocukları bu şekilde düşünüyor. Hani diyor ki eşim de çalışsın, onun da ikimizin geliriyle bir eve katkı olsun. Bu şekilde bir yaşam sürdürebilelim. Bir tek kişinin çalışmasıyla gerçekten de bir evin hele ki son açıklanan bu asgari ücretli bir çalışan olarak düşünürsek bana göre imkansız. Yani bunun daha şeyi yok. Efendim yok şu şekil yaşanır bu şekil aslında matematiksel olarak imkansız. Bu şekil bir hayat sürdürenler de nasıl sürdürüyor onu da bilemiyorum. Memur için de devlet memuru olanlar için de gerçekten onlar da kıt kanaat yaşamak zorunda kalıyor. O yüzden gerçekten bugünkü şartlarda eğer bir üç kişilik bir hanenin en düşük gelirinin aylık 60 bin lira olması gerekiyor diye düşünüyorum.